Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir çörek yapacağım. Malzemelerimi şöyle yanıma aldım. Şimdi ilk olarak ılık suyumu karıştırma kabıma boşaltıyorum. Bardak ölçüm iki yüz milim klasik bardak. Şöyle bir su bardağı ılık sütümüz var. Şöyle bir yemek kaşığı kuru mayamız. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Şöyle güzelce bir önden karıştıralım mayamızı. Hemen yine bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum. Bir yumurta akı sarısını üzeri için kenara ayırdım. Şöyle yanıma beş buçuk su bardağı elenmiş unumu aldım. Yine unumu şöyle büyük bir kısmını ekliyorum. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı şöyle tuzumu da ekliyorum. Bismillah diyerek yoğurmaya başlıyorum. Çok sert olmayan orta yumuşaklıkta bir hamur yapacağız. Şu unumun tamamını ekliyorum. Unum tam geldi arkadaşlar. Daha fazla un eklemesi yapmayın. Yumuşak bir hamur olacak. Evet, hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle bardağımın dibinde kalan yağımı da şöyle üzerine yaydıralım. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel bir hamur. Hemen şöyle ağzını kapatıp mayalanması için kenarda bekletiyorum. Evet, hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hemen şöyle fazla havasını alalım. Yumuşacık, gördüğünüz gibi pamuk gibi.
Şöyle hamurumu önce ortadan ikiye böleceğim arkadaşlar. Sonra şöyle on beze ayıracağım. on bezeye şöyle iki. Toplamda on beze elde edeceğiz. Şurayı hemen şöyle yağlayayım masama. Bu aşamada un kullanmıyoruz. Şöyle büyükten küçüklere eşleştirerek. Evet arkadaşlar, şöyle yanıma büyükçe bir kase aldım. Şöyle çöreklerimin iç harcı için tahin ve şeker kullanıyorum. Şöyle bir su bardağı tahinimi, üzerine bir su bardağı şekerimi de ekliyorum. Şöyle güzelce sıyıralım. Şöyle güzelce karıştıralım. Evet, çok güzel bir şekilde karıştı. Dileyen bu aşamada şeker e, orantısını azaltabilir veya da çoğaltabilirsiniz. Hemen şöyle şöyle hazırladığım bezeleri ters çevirerek şöyle elimle, hiç merdaneye gerek yok. Şöyle elimle büyütüyorum. Hemen hazırladığım şöyle tahinliden içine gezdirelim. Şöyle güzelce her tarafına. Çok güzel bir hamur. Şöyle dokunuşlarla hemen açılıyor zaten. Hemen şöyle şunu da açtıralım üzerine. Tabii mayalı bir hamur olduğu için açsak da elimize alınca hemen kendini çekiyor. Şöyle hafifçe bastıralım.
Şöyle hemen üzerine yine sürelim. beş kat yapacağız arkadaşlar. beş kat bir, beş kat, beş katı bir olacak şekilde şöyle hazırlayacağız. Çok güzel bir tarif. Tadı zaten vazgeçilmez. Görüntüsüyle, tadıyla gerçekten çok güzel. Şöyle hemen yine tahinimizi sürelim. Toplamda beşer, beş kat yapacağız. Beşerli halde iki şey hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle hemen dördüncüyü de koyuyorum. Hemen üzerine beşinci bezeyi de hazırlayayım. Bu çörek bizim vazgeçilmezimiz. Gerçekten çok lezzetli. Her gün olsa her gün yenir. Şöyle hafif ortadan şöyle kenarlara doğru bastıralım. Şöyle şunu hemen kenara alıyorum. Şu tarafta dursun. Aynı şekilde ikinciyi de hazırlıyorum. Evet, hamurlarım hepsini hazırladım. Şöyle hafifçe elimle bastırdım. Bir servis tabağı büyüklüğünde olması yeterli. Hemen şöyle en başta ikiye bölüyorum. Şöyle. Toplamda sekiz parçaya böleceğiz arkadaşlar. Şöyle. Piştikten sonra katları çok güzel bir şekilde görünüyor. Şöyle hemen orta boy bir tepsime yağlı kağıdımı açtım. Şöyle hemen alıp şöyle hamurlarımı dizmeye başlıyorum kenardan. Şöyle sırt sırta gelecek şekilde, yan yana değil de şöyle sırt sırta gelecek şekilde dizelim. Şöyle şu şekilde. Bunlar kabarıp mayalandığı zaman çok daha güzel oluyor.
Şöyle hafif üst üste gelecek şekilde şeklimiz bu arkadaşlar. Böyle devam ediyorum. Şöyle katlarını görüyorsunuz. Şöyle. Evet, şöyle sırt sırta verdikten sonra şurada hemen bir parçamız kalıyor. Şunu şöyle tekrar ikiye bölüyorum. Şunu da şöyle olacak şekilde koyalım. Evet, şu şekilde bir yirmi dakika tepsi mayası veriyorum. Evet, şöyle çöreklerim bir güzel mayalandı. Şöyle bir tane yumurta sarımız vardı. Üzerine bir çay, pardon bir yemek kaşığı kadar sütümü ekledim. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Süt koyduğumuz zaman hem yumurtanın kokusunu alıyor arkadaşlar. Güzel oluyor yani. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürelim. Yan tarafta hemen inşaat var. Bu gürültüler ondan geliyor arkadaşlar. Bir de evim yol üstü olduğu için arabaların sesi mikrofon taktığım halde benim sesimden daha baskın çıkıyor. Pencereleri kapattığım halde yine de sesler aşırı bir şekilde geliyor. Evet, şöyle güzelce dökelim. Şurada hemen şöyle iri kırılmış cevizlerim var. Şöyle cevizimi de bir güzel üzerine gezdireyim. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. yüz seksen derecede pişireceğim. Çok yüksek yapmayalım çünkü katları kalın olduğu için iç kısımları hamur kalır.
Çok güzel bir çörek oldu. Hem gözünüze hem midenize hitap edecek bir tarif. Bence yapıp deneyin. Evet, çöreğim hazır. Fırınıma gönderiyorum. Evet, çöreğim çok Evet, çöreklerim çok güzel bir şekilde pişti. Hemen şöyle tepsiden masamın üzerine aldım ki ıslanmasın arkadaşlar. Bekledikçe altı ıslanıyor. Şöyle dokusu çok güzel. Hemen bir tanesini çıkarayım, bir dilimini. İçi kat kat ayrılıyor. Şöyle her katları ayrılıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Beğendiyseniz videoma beğenip beğeni yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.